Ronaldo mu Messi mi? Ronaldo doğduğunda eline bir yetenek haritası verilmedi ama o haritayı kendisi çizdi. Madeira'da yoksul bir eve, kalabalığın içine doğdu. Küçük yaşta ailesinden ayrılıp Lizbon'a taşındı. Kalbindeki sağlık sıkıntılarıyla boğuştu. Okuldan koptu ama hayallerine sıkı sıkı tutundu. Her ter damlasıyla kendini yeniden yarattı. Ronaldo demek, ben bu dünyada olacaksam en iyisi olacağım demekti. Messi'ye gelirsek, o sessiz bir fırtınaydı. Arjantin'in arka sokaklarından sahalara doğru hiç durmadan esti. Çocuk yaşlarında büyüme hormonu eksikliğiyle mücadele etse de futbolun en devlerinden olmayı başardı. Barcelona ona inandı, o da kendine. Messi'nin yeteneği doğuştandı belki ama onu bu kadar büyük yapan şey o yeteneği asla kontrolsüzce kullanmamasıydı. Hiç bağırmadan konuşmayı bildi. Yani Ronaldo bu hayatta imkansız diye bir şey yok dedi. Messi ise bazen yetenek mucizeler için yeterlidir dedi. Hangisi daha büyük bilinmez ama ikisi de kendi hikayesinin en güzel cümlesiydi. Ve kabul edelim, iyi ki ikisi de aynı dönemin başrolleri oldu. Yoksa futbol çok eksik kalırdı. Sizce de öyle değil mi? Yorumlarda buluşalım.